Konuşmalarını yapmak üzere Alevi İslam İnanç Hizmetleri Başkanımız Sayın Ali Rıza UĞURLU dedemizi kürsüye davet ediyorum.
Ben ayırmadan sevgili canlar diye sözlerime başlamak istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yüz yıl karlar altında kaldılar. Üstleri açılmadı, anılmadı, acılarına ortak olunamadı. Tam doksan bin şehit. doksan bin şehit. Sarıkamış şehitleri. Yengi de bizimdi, yenilgi de bizimdi. Vatan Vatanımızın şehitleriydi. Vatan uğruna canlarını vermişlerdi. Sarıkamış şehitleri, ben e, huzurlarınızda o yüz yıl karlar altında kalan o karıyı çıkarıp e, Türk halkının gündemine taşıyan huzurlarınızda Profesör Doktor Bingür Sönmez'e teşekkür etmek istiyorum. Onların emekleri yadsınamaz. E, Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Sarıkamış'a, Sarıkamış'tan Çanakkale'ye ve Kıbrıs gazisi olduğum için de onları da unutmak istemiyorum. Ee, Kıbrıs'taki şehitlerimize ve günümüzün albayrak içerisinde gelen o gencecik çocuklarımıza dahil olmak üzere tüm şehitlerimizi saygıyla selamlıyorum onları. Onların önünde minnetle, şükranla eğilmek istiyorum. Vatan onlara borçlu çünkü. Şehitleriniz siz andıkça yaşarlar diyor Hazreti İmam Ali. Bu ilham buradan geldi bana. Ee, hocamla birlikte İstanbul'da anıyorduk ama Anadolu'da da analım ama bu ilham kaynağımız budur. O büyük Türk şairi Ali Şir Nevai, vefasız da haya yok, hayasız da da vefa yok der bir beytinde ve kendi heykelinin altında. Biz vefasız da olmayacağız, hayasız da olmayacağız. Geçmişimizi bilirsek geleceğimize koşarız. Eğer geçmişimizin unutun gitsin derseniz e, gelecek, geleceğimiz de boşlukta kalır diye düşünüyorum. Yani vefalı olmalıyız. Çünkü onlar bu vatan uğruna canlarını vererek bu vatanı bize bağışladılar. E, şehit hakikati görendir. Vatanı uğrunda canını verendir. Gazi ise şehidin şahididir.
Şüphe yok ki bunda can gözü açık olanlara ibretler vardır diye bir ayeti kerime var. <clears throat> İnsan her şeyi görür ama onun manasına ne yazık ki eremez. Hiç düşündünüz mü? Düşünmenizi istiyorum. Kabe niye siyahlara bürünmüş? Hacerül Esved taşı niye siyah acaba? Siyah matem sırrını taşımıyor mu? Şehitlere matem tutmuyor mu? Bunun altını çizmek istiyorum. Ve oraya gidenler bunu da düşünmesini istiyorum. Hangi ülkeden, hangi vatandan giderse gitsin, orada o şehitlerini görmesini istiyorum. Diliyorum daha doğrusu. İnşallah görerler, inşallah anlarlar diye. Yine Kur'an'da, yüce kitabımızda elli altı kez şehit kelimesi geçer. Arapça kelimedir. Çoğulu şühadadır. Şahit olmak, şehadet etmek, tanık olmak makamındadır. Alevilikte ölüm yok. İnna lillah, inna ilahi raciun. Allah'tan gelip Allah'a dönmek var. Geldiği yere dönmek var. Ölüm ona canlıdır. Canlı yaşayıp da gidenler için kullanılır. Ama Hakk'a dönmek, o işte hani hayat bir bardaktaki suya benzer. Çatlak bir bardaktaki suya benzer. İçsen de tükenir, içmesen de. Öyleyse hayatı anlamlı kılmaya çalışın. Zira çalışsanız da bitecek, çalışmasanız da bitecek diyor şair. Hayata anlamlı çizgiler bırakanlar, iz bırakanlar, hele hele hiç tartışmasız canını verenler, e nasıl öldü diyeceğiz? Öldü diyebilir miyiz? Öldü diyebilir miyiz? Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyin. Tam aksine onlar diridirler diyor ayeti kerime. Allah yolunda öldürülmüş olanları ölüler sanma sakın. Hayır, onlar diridirler. Rablerinin katında rızıklandırılıyorlar diyor başka bir ayeti kerimede.
Yani onların ölümsüz, kim öldürebilir? Bu ülkeye değer katanları öldürmeye kimin gücü yeter? Yeter mi? Yetmez. Hazreti Mevlana da son nefeste gülüyordu o diyenlere o gün bazı yüzler parıl parıl parlar, Allah'ına bakar ayetini okur diyor. Onun için şehitlerin yüzü şendir. Noksanlıktan kurtulmuştur. Allah'la birliktedirler. Ben basında bir resim görmüştüm. Ve bakamadım. Bir kere baktım, bir daha bakamadım. Bir gencecik çocuğumuzun şehadetini görmüştüm. Nasıldı? Tam gülerken yakalanmıştı. Bir kez baktım, bir daha da bakamadım. Ve Hazreti Mevlana'nın bu sözünü okunca o çocuğumuzu anımsadım. O çocuğumuzu yaşadım. Çanakkale şehitliğini dolandım. Ama e, Sarıkamış şehitliğine hocam beraber gidelim dedi ama sağlık nedenlerimle gidemedim. Ve gitmenizi de öneriyorum. Gidin bakın. Bu ülkenin her tarafından, her tarafından çocuklarımız var. Alevisi var, Sünnisi var, Kürdü var, Türkü var. Hep yan yana yatıyorlar. O şehitler bizim şehitlerimiz. Vatanımızın şehitleri, bayrağımızın şehitleri. Hiç ayrılmadan. Şunu anımsatarak sözlerime son vermek istiyorum. Beylikler kurulmuş ama beylikler hep birbiriyle, Osmanlı'nın kuruluşundaki beylikler hep birbiriyle kavga ediyorlar. Bir bilge bey topluyor bütün beyliklerin beylerini. Bana bir tane ok getirin diyor. Ok getiriyorlar, kırıyor ve atıyor. İkincisini iki tane getirin diyor. Onu da kırıyor, zorlamayla da olsa onu da atıyor. Üç tane getirin, üç tane getiriyor. Uğraşıyor, uğraşıyor, kıramıyor. Ve beylere şunu söylüyor. Diyor ki birlikte olursanız işte bu ok gibi sizi kimse kıramaz. Kimse kıramaz. Ben de Rabbimden niyaz ediyorum. Bu güzel ülke, bu kadim ülke bizi bölmeye, bizi birbirimize düşürmeye, ben savaşın vahametini biliyorum. İnşallah kimsenin gücü yetmez. Ve bu birliğimiz daim olur. Ben bu duygularla cümlenizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ali Rıza UĞURLU dedemize konuşmaları için teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Tunceli Valimiz Sayın Mehmet Ali Özkan'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Komutanım, Belediye Başkanım, kıymetli dedelerim ve de özü Hak'tan, sözü Kur'an'dan, edebi Muhammed Mustafa'dan, erkanı Hazreti Ali Efendimiz Ali Yer Murtaza'dan, merhameti Fatıma anamızdan, metaneti Zeynep anamızdan, Yesevi yolundan, Hünkar Hacı Bektaş Veli kolundan, Hacı Bektaş Veli gönlünden, Yunus dilinden söyleyen canlar. Her şeyden önce davetleri ve ev sahipliklerinden dolayı Sayın Valimize, Ahmet Yurt Dedemize, Ahmet Uğurlu Dedemize, Allah rahmet eylesin Ahmet Yurt Dedemize de, Ahmet Uğurlu Dedemize, Ali Rıza Uğurlu Dedemize ve de vakfımıza ve de bizi, bizleri gönlünüze katan sizlere şükranlarımı sunuyor. Hacı Kureyşlerin, Baba Mansurların, Seyit Cemallerin, Avuçanların, Sarı Saltukların, Ermişlerin, Erenlerin diyarı Tunceli'den sizlere getirdiğimiz saygı ve selamlarımı, selamlarımızı ayrıyeten arz ediyorum. Kıymetli canlar, cana can katanlar, tarihten bu tarafa Asya'dan Anadolu'ya nice vatan evlatları, nice yiğitler peygamber yolunda, Hazreti Ali Efendimiz yolunda, Hazreti Hüseyin Efendimiz izinde şehitliğe erişti, şühedaya karıştı. Ve hali hazırda da nice yiğitlerimiz, nice erlerimiz bu yolda yürümeye devam ediyorlar. Tabii onlar, tabii bizler, tabii sizler bu yolda yürür iken pek olmalı gönüller, bir olmalı eller, bir semaya kalkmalı eller. Bu vesileyle de ben bu gönül buluşmasına şehidimizin, şühedamızın peşinden yürümek üzere davetlerinize ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Ve de hani diyor ya, şol gökleri kaldıranın, altını donatıp dolduranın, ol deyince olduranın doksan dokuz ismi hatırına şehitlerimize, şühedalarımıza ve siz gönülden buyurup gelen canlarımıza ve de dedelerimize şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
E, konuşmalarını yapmak üzere Erzincan Valimiz Sayın Mehmet Makas'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Valim, çok kıymetli üçüncü Ordu Komutanım, Belediye Başkanım, Cem Vakfımızın çok kıymetli başkan vekili, dedelerimiz, siyasi partilerimizin il başkanları, Türkav Başkanımız, Esnaf ve Ticaret Oda Başkanlarımız ve bir olmak, iri olmak, diri olmak adına burada hazır bulunan Erzincan'ımızın çevre vilayetlerimizin ve uzaktan gelen vilayetlerin mensubu canlarımız, hepinizi saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Bu birlik ve beraberliği sağlama adına tabi Ulalar Cemevimizin ev sahipliğinde Erzincan'ımızda canlarımızı ağırlamaktan bir, bir ve bir ve beraber olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Ali Rıza Dede bahsetti. Diyor ki hakla batılı ayıran Hazreti Hüseyin Efendimizin kanıydı diyor. Evet, dünya kuruldu kurulalı hak ile batılın bir mücadelesi var. Bizler hakkın temsilcileri olarak Kerbela'dan, Bedir'den Kerbela'ya, Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Kurtuluş Savaşı'na, İç Güvenlik Harekatı'ndan Kıbrıs'a, on beş Temmuz'a, her nerede hak için, hakikat için canını feda eden şehitlerimizi anıyoruz ve onların izinde ve yolunda yürümeyi kendimize şiar ediniyoruz. Ben şu cemevinde oturan hiçbir ailede şehit olmadığına inanmıyorum. Her bir ailemizin içinde, geçmişinde, dedelerimizde, soyumuzda, sopumuzda şehit vardır, gazi vardır. Her biri, her biri hak ve hakikat uğruna ve hakkı temsil etmek adına yürümektedirler. Bizler Can Erzincan'ımızda bir ve beraberiz, iri ve diriyiz. Bunu müşahede ediyoruz. Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle bu birlik ve beraberliği hep beraber yaşıyoruz. Bu millet, hep belirtiyorum konuşmalarımda, Sayın Valimiz daha veciz sözlerle anlattılar. Belediye Başkanımız veciz sözlerle anlattılar. Hep hakkı ve hakikati savunmak, ilahi kelimetullah'ı yaymak, ilahi kelimetullah'ı yayarken de dünyada hoşgörüyü ve adaleti sağlamak adına fetih kültürüyle yol yürümüş bu millet.
Geçmişinde Kürttü, Türktü, Aleviydi, Sünniydi. Hiçbir ayrım olmaksızın Efendimizin izinde, Hazreti Ali Efendimizin izinde, Hazreti Hüseyin'in ruhu ve şiarıyla yol yürümüş ve tüm dünyada ilahi kelimetullah'a yayarak hiçbir mezhepsel, inançsal ve kök bağlamında ayrım gözetmeksizin adaleti, hoşgörüyü yaymış, birlik ve beraberliğe sebep olmuştur. Yine aynı şiarda hep beraber yürüyoruz. Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Alevi inancı kültürü bizim başımızın tacıdır. Bunu herkes böyle bile. Alevi inancı bu milletin kutlu yürüyüşünde ve tarih sahnesinde her zaman mayadır, harçtır ve en başrolü oynamış inançtır. Bugün Osmanlı ile övünüyor isek biliniz ki Bektaşi ocaklarından çıkan Yeniçeriler marifetiyle övünüyoruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu harcında Alevi kültürümüzün, dedelerimizin birlik ve beraberliği var. Yesevi inancıyla Hacı Bektaşi Veli Hazretlerinin izinde, Yunus inancıyla gönülden gönüle köprü kurma var. Bizler yaşamak ve yaşatmak adına kutlu yürüyüşünde tarihte çağrılan, beklenen bir milletiz. Bizler ne zamanki tarih sahnesinden çekilmişiz, biraz daha kabuğumuza girmişiz, dünyada kan ve gözyaşı var. Birlik ve beraberlik bozulmuş. Sadece kendi inancımızdan, fikrimizden, zikrimizden olanları değil, gayrimüslim olanların da beklediği adaleti sağlayacak olan millet aziz Türk milletidir. Yani sizlersiniz. Ulu Önder'in dediği üzere muhtaç olduğumuz kudret her birimizin damarlarında akan o asil kanda mevcuttur. Alevisiyle, Sünnisiyle, Türküyle, Kürdüyle. Ben sözlerime son verirken aramızda bulunan özellikle Sarıkamış şehitlerimizi ve kahramanlarımızı gündeme taşıyan Birgül Sönmez hocamıza teşriflerinden dolayı Can Erzincan adına teşekkürlerimi arz ediyorum. Yine bizi burada birleştiren başta Ahmet Uğurlu dedem olmak üzere Cem Vakfı'na ve bugünün mimari Ali Rıza dedemize hürmet ve saygılarımı arz ediyorum. İyi ki varsınız. Allah başımızdan sizler gibi kanaat önderlerini eksik etmesin. Ne mutlu Türk'üm diyene diyerek sözlerime son veriyorum ve bir izahat veriyorum. Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene der iken ne mutlu Türk olana demiyor.
Türk olsun, Kürt olsun, Laz olsun, Çerkez olsun, Sünnisi olsun, Alevisi olsun, kendini Türk hissedebilen, Misak-ı Milli'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hissedebilen ve Hazreti Ali Efendimizin çizdiği o yolda hakkı, hakikati savunabilen, Hazreti Ali gibi yiğit olabilen, Zülfikar gibi keskin olabilen her bir can Türktür. Biz bunu böyle görüyoruz. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle tekraren selamlıyorum. Günümüz mübarek olsun, gecemiz hayır olsun.
Bin bir ismin sahibisin ya Cabbar. Bin bir ismin sahibisin bağışla Allah.
Cümleten Allah Allah diyelim sıdkılar.
Hem azimsin hem cömertsin ya Cabbar. Ol azim ismine bağışla Allah. Şemsi kamer döner arşın yüzünde, meleklerin secde eder özünde. Kuldur eksik noksan olur sözünde, ol arşı alaya bağışla Allah. Medet Allah ya Muhammed ya Ali, bizi dergahından mahrum eyleme. Yetiş carımıza Muhammed Mustafa, bizi katarından eyleme cüda.
Sıdkıyla Allah Allah diyelim. Aşkıyla Allah Allah diyelim.
Evvel Adem hava düştü firgatay, Adem'den nur indi süzüldü şite. Biz kuluz işleriz her daim hata, Hatemül Enbiya'ya bağışla Allah.
Ya Rabbi, bağışla, affeyle ya Rabbi.
Dert verdin Eyüp'e derman sen oldun, Yunus gibi bahri ummana daldın. İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an sen oldun, doksan bin kelama bağışla Allah. Medet Allah ya Muhammed ya Ali, bizi dergahından mahrum eyleme. Yetiş carımıza Muhammed Mustafa, bizi katarından eyleme cüda.